Gel bakalım anneciğim. Al bunu. Sen şöyle şurada otur. Ay çocuk düştü. Hah, geç oraya anne. Ben gideyim de şunları uyandırayım. Oğlum hadi kalk. Karne alacaksınız bugün, insan biraz heyecanlı olur. Erkenden kalkar, güzel güzel hazırlanır. Siz de hala yatıyorsunuz. Saat kaç oldu? Kızım hadi kalk, karne alacaksınız bugün. Bu kalem buradan ağrıyor. Benim psikolojim. Ay anne, doğru karne alacağız bugün. Ben ne giyecektim ya? Oha, bu uyanıktı kesin ha. Neyse ben gideyim bari. Ne giyeceksin kızım? Anne vallahi bütün gün e, bunu düşündüm. Yatmadan önce de. Ama hala ne giyeceğimi karar veremedim. E, Mia ne giyiyor? Vallahi anneciğim onu ben de bilmiyorum. Dur bir arayayım. Hala o da karar verememişti. Çalıyor. İnşallah uyanmıştır.
Alo.
Alo Mia, uyandın mı?
Uyandım Almila.
Sen ne giyeceksin?
Bilmiyorum ki ya.
Hala karar vermedin mi salak?
Salak derken e, sen verdin mi?
Yani vermedim.
Ben de vermedim.
<laughs>
Ben şey işte içime kahverengi bir sivit, altına işte krem rengi bir taytım var ya, o üstüne de montumu giyerim.
O ne be?
Başka bir şey mi giyeyim? Ne giyeceğim işte?
Ben bunu giysem nasıl olur? Şey hani benim bir tane etekli var böyle, e, üstünde böyle hırka gibi bir şey var.
Hmm.
O nasıl olur?
Olabilir ama o biraz şey duruyor, duruyor ya içine kazak giyince büyük şey duruyor. Ee, kilolu gösteriyor.
Tamam bekle, ben annemin dolabına da bakayım. Bunun e, şey nasıl? E, böyle altında gömlek, üstü süveter.
Hı, bak onu olabilir. Bir dene de fotoğrafını at bana.
Tamam hadi görüşürüz, kapatıyorum.
Bay bay.
Bay bay. Tamam şunu bir alalım o zaman. Anneciğim şimdi senin de yardımına ihtiyacım var. Şimdi bu ikisini deneyeceğim. İkisinden birine karar vereceğiz, tamam mı? Tamam kızım, ben odadayım. Gelirsin giyinince. Oğlum hadi kalk artık be sen de, Allah Allah. Bir doyamadınız uykuya. Son gün zaten bugün. on beş gün rahat olacaksınız. Tamam şimdi ilk önce bunu giyeyim. Ay bu çok güzel oldu ya. Hemen anneme şu gözlüğü takacağım. Eğer bunu giyersem. Ay çok güzel oldu. Anne geliyorum. Bu niye hala uyuyor? Kalk lan. Anne geldim. Nasıl oldum? <gasps> Kızım sana ne kadar yakışmış. Değil mi? Ay çok güzel oldu. Neyse hemen diğerini de giyineyim ama ilk önce sen beni çek, sonra bunu Mia'ya atalım. Tamam mı? Hadi çek. Dur bir poz vereyim. Ne pozu versem? Çek anne. Tamam çektim. Hadi diğerini de giy, onu da çekeyim. Koyuyorum buraya. Geldim. Nasıl oldu? Ay bu da çok güzel oldu ha. Ama ben bunu diyeceğim. Sanki bu karne gününe daha uygunmuş gibi geldi bana. Gel yine bir seni çekeyim ben, Mia'ya da sor.
Tamam, çektin mi? Çektim çektim. Al hadi yolla sen bunları. Ben de aşağı ineyim de size kahvaltı hazırlayayım mı? Yiyeceğiniz mi bir şeyler? Vallahi anne ben yemeyeceğim. Zaten bir saat falan durup geleceğiz. Ha anne sana demeyi unutmayayım. Baş, baştan diyeyim. Ee, biz karneden sonra Mia'larla biraz bir şeyler tatlı falan yemeye gidebiliriz. Gezme, A V M'ye falan. Tamam kızım gidersiniz. Bana haber ver ama. Tamam. Ben hazırım, aşağı iniyorum ya. Anne bu, bu ne ara kalktı lan? Kalkar kızım, niye kalkmasın? Günaydın oğlum. Hadi gel senden aşağı inelim. Elini yüzünü yıkarsın hem gel. Gel canım oğlum. Hadi kızım sen de karar ver, gel aşağı. Tamam tamam ben gelirim. Ay kardeşini unutuyordum. Gel kızım gel. Annem de telefonunu unuttu ya. Neyse Mia'ya yollayayım da şunları karar verelim. Hı. Sesli arayayım arayayım. Mia!
Efendim.
Sana attığım şeyleri gördün değil mi?
Evet, ben seçtim.
Seçtin mi? Hangisi?
İkinci. E- evet etekli olan.
Etekli olan mı? Ay annem de onu seçti. Tamam o zaman etekliyi giyiyorum.
Tamam hadi etekli.
Ee, bir dakika bir dakika bir dakika bekle. Ee, gözlüğüm güzel mi? Kalsın mı yoksa gözlük yerine şu kulaklığımı taksam?
Bence gözlük kalsın. Kulaklık biraz şey oluyor. Ee, bozuyor. <laughs>
Ama kafam da çok boş kalıyor. O zaman kulaklık yerine ee, şöyle bir tane tokam var. Bu nasıl?
Aa evet, bu daha güzel oldu.
Tamam ben böyleyim o zaman.
Tam gözlük kalabilir bence. Güzel olmuş.
Tamam gözlük kalacak zaten.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Öpüyorum. Tamam bunu da hallettim. Şu telefonu şuraya bırakayım. Şimdi aşağı inebilirim. Geldim. Neredesiniz? Heh, burada mısınız? Canım ailem ya. Anneciğim senin telefonu da getirdim. Ne olur ne olmaz. Teyzem her dakika arayabiliyor. O yüzden. Şimdi hemen elimi yüzümü yıkayayım. Sonra çıkalım. Ay çok heyecanlandım, dur. Tamam. Geldim anneciğim. Hadi hadi ben hadi çıkalım artık, çok heyecanlıyım ya. Üf, bu da ne? Sanki ilk defa karne alıyor ne? İlkokula giden veletler gibisin. Ha, bütün hevesimi yıktı. Bütün hevesimi kırdı, yıktı şu anda. Oğlum sende de biraz heyecan görmek istiyorum. Karne alıyorsun sonuçta. Hadi bakalım, hadi çıkalım. Ay sen de mi geliyorsun? Ben gelmeyeyim mi? Beni istemiyor musunuz artık? Gelmiyor musunuz? Yürüyerek gidin lan. Ay pardon, tamam hadi anneciğim hadi gidelim. Hadi gidelim. Daha teyzenlere gideceğiz. Yürüyün. Teyzenler de belki kahvaltı yaparsınız onlar <laughs> yapıyorsa. Tamam annem. Kızım benim elim dolu, anahtarı alın. Tamam annem ben alırım.
Ay saat kaç ya? Çocuklar geç kalmasın bari. Tamam, daha bir buçuk saatimiz var. Anneciğim günaydın. Hadi kalk. Ya çocuğu da zorla uyandırıyorum ama neyse şöyle kal anneciğim. Dur oyuncağını vereyim, ağlama. Al. Oyna. Şimdi ne giysem ben çocukları bırakmaya gideceğim. Hı, tamam anneciğim, hadi inelim. Dur şapkanı takalım. Ay dur. Oyuncağını bırakıyorum, aşağıda alırız. Hadi gidelim. Gel anneciğim, abi uyandıralım. Oğlum ay yine telefonla uyumuşsun ya. Günaydın anne. Günaydın oğlum. Ne, ne kadar çabuk uyandın. Saat kaçta yattın anneciğim? Anne on birde yattım. Bir şey demiyorum oğlum. Yani normalde yatma saatin dokuz. iki saat geç uyumuşsun. Hatta telefon elinde uyumuşsun. Bir şey olmaz anne. Uyandım uyandım. Sen ona bak. Tamam anneciğim. Hadi elini yüzünü yıka, üstünü falan değiştir. Çanta götürmüyorsunuz değil mi? Evet anne, bir de okulun son günü çanta götürelim istersen. Neyse tamam oğlum ya, bilmiyorum ha. Hazırlanın. Elini yüzünüzü hızlı yıkayın. Kardeşini uyandır. Ondan sonracıma gelin, tamam mı? Tamam anne tamam. Her şeyi biz yapıyoruz zaten. Aa, sizin iyice diliniz uzadı bugün ha. Bugünlerde. Tamam anne tamam tamam he. Hadi anneciğim sen bunlar gibi olma, tamam mı? Ay bir uykuma karışmadıkları kalmıştı ha. Bu, bu, bu da niye uyanmıyor ya bu saatte? Almina! Almina! Ay ne Almina'sı lan? Mi, Mia! Mia uyan! Mia uyan! Mia! Mia! Telefonunu aldım ben, mesajlarına bakıyorum Mia. Ya tamam bırak telefonumu. Vallahi bir özel hayatım vardı, onu da karışmadın kaldı ha. Tabii karışıyorum, abinim ben senin. Yo abim falan değilsen, benim adım Mia. Almina değil, bak şunu şu küçücük fındık kadar beynine yaz. Ha tamam tamam ya. Allah'ım bir de şunlarla uğraşıyorum sabahın köründe ya. Dişlerimi de fırçalayayım da kızlara güzel gözükeyim. Hı. Buraya bebek şampuan, ay bebek diş fırçası koymuşlar. Bu ne ya? Biz bebek miyiz ya? Ağzımda diş macunu varken konuşmak ne kadar kötü bir şeymiş. Hı. Gidiyorum ben. Niye hiç kimse benimle konuşmuyor? Ben ben şizofren gibi niye tek konuşuyorum? Ben ne giyeceğim?
Ay herkes delirdi bu evde ya. Neyse ne giyeceğim ben? Bir Aa dur, annem arıyor.
Mia.
Efendim.
Sen ne giyeceksin?
Ben bilmiyorum ki e, içime kahverengi sivit altına krem rengi bir tane taytım var ya, onu giyerim, üstüne montumu giyerim.
Kızım salak mısın sen ya? Karne alacağız.
Salak mı? Sen ne giyeceksin?
Ee, ben de bilmiyorum.
Neyse. Ee,
Neyse. Bu arada ben e, iki tane seç bir tabak. Bir tane iki tane seçiyorsun diyorum şimdi sana.
hmm.
Bir tanesi bu e, gömlek üstüne süeter. Bir tane de etekli vardı ya benim.
Evet. Ha, evet.
Hangisi sence?
Bilmiyorum ki, fotoğrafın üstünde denemen lazım.
Tamam o zaman ben deneyeyim, sonra sana fotoğrafını atayım.
Tamam, bekliyorum.
Hadi görüşürüz.
Aa, Almina. Almina. Alo.
Alo, baktın mı attığım şeylere?
Evet evet baktım, bence ikincisi.
İkincisi yani etekli mi?
Etekli olan.
Tamam o zaman ben etekliyi giyeceğim. Sen ne giyeceksin?
Tamam. Ben dedim ya.
Hayır ben onu giyme.
Ne giyeceğim?
Sen de benim gömlek süeter giy bence.
Ola- olabilir aslında. Neyse denerim.
Tamam hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Şimdi şunu giymek var. Bu kombin acayip güzel. Ben buna bayılıyorum ya. Ama bir bakayım. Şu da olabilir. Ay bu da olabilir. Annemden yardım almam lazım. Anne! Kız, kız beni buradan neden duysun ya? Mesaj atayım bari kızı. Gelsin. Kadına ay kız ne alaka alaka. Hı, tamam. Gelir beş dakika. Ay. Almina, ay Mia. Mia ne oldu? Anneciğim ne oldu? Bir şey mi oldu? Ha anne e, kombinime karar veremedim de ona yardım edeceksin. Tamam anneciğim, dene hangilerini giymek istiyorsun? Anne bak e, bu olabilir. Bunu giyebilirim. Üstümdeki olabilir, bir de bu. Almina bunu giy dedi. Şimdi hepsini dene bakayım. Hani birincisi bu. Şöyle. Bu gayet güzel anneciğim. Hem sımsıkısını tutar seni ama işte karne günü için biraz şey değil mi? Bilmiyorum anne, bence güzel ama tamam, diğerlerini de deneyeyim. Bu. Bu da karne günü için biraz Bu karne günü için biraz şey ama yine de orta kızım, bu olabilir. Bu olmasın. Bu biraz çok şey. Sonunda bu anne. Hmm, bu da olabilir ama bir de şunu dene. Anne bu, bu olmaz ya. Bu çok şey. Kaban maban çok sıkı tutar beni. Karneyi böyle alamam. Bu, buna karar veriyorum son olarak. Tamam kızım, çok güzel oldun. Ee, gözlük kafana bir şey takacak mı? Bilmiyorum ki anne ya. Bu şey vardı ya bir tane benim pufuduklu yeni aldığımız şu ha. Bunu taksam güzel olur mu? Hmm, bakayım bir. Bence güzel anneciğim, böyle iyi. <clears throat> Tamam anne. Ama böyle üşümeyeceksin değil mi? Bak hastasın zaten. Yok yok anne, üşümem ben. Bence gayet güzel. Şunu da alayım elime. Hadi ineyim. Elini yüzünü yıkadın mı? Hayır. O zaman gidip elini yüzünü yıkıyorsun anneciğim. Şunu ver de ıslanmasın. Pardon. Telefonu da tut anne, geliyorum. Hatta tut.
Geldim. Tamam, parfümümü sıkayım. Anneciğim sen gidebilirsin, git yemeği hazırla. Yakma da. Tamam anneciğim, hadi görüşürüz. Bir şey olursa yazarsın. Tamam anne. Şimdi kombinimizin makyaj bölümüyle devam edelim. Şöyle. Hı. Şunu bırakayım. Tamam. Son gloss'umu da süreyim. Evet. Gitmeye hazırım. Artık çıkabilirim. Gözlüğe bakayım. Olmadı. Neyse gidiyorum. Ha şu meyve suyumu alayım. Hı. Çocuklar nerede kaldınız? İniyordum anne ya, ne oldu? Yarım saattir yemekler buz oldu. Sizi bekliyorum. Tamam hadi yemekler buz oldu. İnin hızlı hızlı. Oğlum hadi. Tamam anne ya, ne acele ettiriyorsun? Hadi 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 hadi. Hadi çıkın anneciğim. Teyzenize gelir şimdi.
Basın çocuklar zile. Ona da mı ben basayım? Tamam anne sen çok asabisin bugün ya. Niye böylesin? Sakin ol.
Çocuklar ben kapıyı açayım mı? Siz gidin. Hoş geldiniz.
Aa merhaba Pelin. Aa biz aynı giyinmişiz seninle.
Merhaba. Ay evet. Hoş geldiniz çocuklar. Buyurun gelin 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 gelin.
Merhaba teyze. Uzun zamandır görüşmüyorduk diyeceğim ama daha dün birlikteydik.
Atilla'cığım gir içeri Atilla.
<laughs>
Atilla'cığım gir içeri. Dondun dışarıda.
Benim telefonum nerede? Ha çantamda. Selam.
Merhaba.
Gel.
Yürü. Çocuklar oturun sofraya.
Aa yemek mi hazırladın teyze? Annem de bize yemek hazırlamamıştı ya. Kızım sen beni gömüyor mu, övüyor mu ya?
Ay Almina. Nasıl olmuşum annem yaptı.
Çok güzel olmuşsun.
Sen daha güzel olmuşsun.
Hayır sen daha güzel olmuşsun.
Sen daha güzel olmuşsun. Neyse çocuklar hadi geçin.
Fotoğraf çekinelim.
Aa ikiniz de güzelsiniz.
Hadi gel yiyelim. Oo teyze ellerine sağlık.
Benim şu meyve suyu. Şunu şöyle koyayım.
Burada cidden tam yani çok güzel olmuşuz ha. İkimiz de aynı renk tonlarında giyinmişiz.
Evet.
Acil fotoğraf çekilip atmamız lazım.
Evet evet okula gidince atarız.
Hadi gel gidelim.
Çocuklar hadi hadi. Oğlum hadi.
Gelmiyor.
Tamam geldim ya, Allah Allah ne bağırıyorsun?
Şekil ya, kardeşimin yanına ben oturacağım.
Tövbe tövbe. Ben bize yapmadım ama aç mısın abla?
İyi canım ne yapıyorsun? Yok canım yok değil, ben yedim ya kocişkomla.
<laughs> Kocacığım.
Kocişkomla. Merhaba fıstı fıs fıstığım. <laughs> Merhaba fıstığım, ver şunu biraz seveyim ya.
Ben de biraz onu seveyim.
Fıstık ne yapıyorsun ya sen?
Ay.
Bu, bu iyice bana benzemeye başladı.
Bunun iyice saçı çıkmış ha.
<laughs> Bu da iyice bana benzemeye başladı.
Bu da bana benzemeye başladı.
Sizin pek alakanız yok.
Bak saç tonlarımız, renklerimiz aynı.
Evet ya, beni bana hiç benzemiyor bu.
Sen boyattığın için olabilir.
<laughs> Susar mısın? Benim doğal saç rengim bu.
Hı hı.
Ee ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Ben çocuklara bırakacağım.
Sen mi bırakacaksın? Tamam ben de sizin evde takılırım. Sonra da senden bir şey kafeye falan gidelim ya.
Tamam. Kahve. Evet.
İyice kendimize bakamaz olduk çocuklardan.
Evet. Evet evet gezeriz, bir şeyler yaparız. Çocukları al beklerken zaten çocukları yine biz almayacağız.
Abi, biz almayacağız.
Ay doğru, Mia'lar gezmeye gidecekti.
Aynen ondan sonra gezme, gezecekmiş arkadaşlarıyla.
Bunlar da iyice şey oldu ha böyle. Büyüdüler ha. Kendi kendilerine gezmeye başladılar.
Vallahi ya. Ya biraz kaysana ya, girdin dibime. Ya nereye kayayım, nereye? Yer var da kayacağım sanki. Uf, bu kız beni deli ediyor ya. Ay sen beni itmiyorsun sanki.
Lan benimki yere düştü.
Ya daha yemek yemeyi bilmiyor ya salak.
Ya.
<laughs>
Bak Atilla bak. Seni çamaşır makinesine atarım ha.
Çıkışa gel lan. Çamaşır değil bulaşık. <laughs> Salak ya. Bunlar yine kavga ediyor. Hadi gidelim biz.
Evet hadi gidelim.
Fotoğraf, bizim bir fotoğrafımızı çeker misiniz bahçede?
Evet hadi yürü.
Ben çekeyim, durun, ben yemeğimi yedim.
Ben
Ya sen çekmeyi bilmiyorsun.
ben çekerim. Tamam.
Ya nasıl çekeceğim işte, tutacağım böyle çekeceğim yani.
Tamam bir tane şey çeksin.
Kilolu çekiyorsun. Ben ben çok kötüyüm ya.
Ay dur benim telefon.
Ben çok kötü bir insanım. Geçin hadi.
Bir tane Atlas çeksin, bir tane Atilla çeksin.
Hangisini beğenirsek. Bu ne?
Hadi.
Bu ne böyle dudaklarınızı büzüyorsunuz?
Hareketlere bak. Ya ya harbi bu ne ya?
Salak salak ya. Ya size ne be? Allah Allah.
Evet ya hadi çekecekseniz çekin.
Cidden dudağım acıdı.
Benim <laughs> hadi.
<laughs> Çektim al. Bakayım. Bu ne ya?
Eşek gibi çıkmışsın.
Ya alttan çekeceksin salak, boyun uzun çıksın diye.
Ben çekerim.
Çek. Bakalım sen nasıl çekeceksin. Üf, bunlar da bir bok beğenmiyor ya.
Bir dakika. Al benim telefonumdan çek. Heh. Hazır mısınız?
Değil dur.
Hı. Şöyle.
Yine dudaklar büzüldü salak salak.
Harbi. Şöyle. Hı, çektim buyurun.
Bakayım.
Tam bu olmuş bence.
Evet evet bu olmuş. Tamam şimdi bana at onu.
Tam bunu pay...
Ben paylaşayım, sen paylaşma.
Tam iki bir tane daha çeksin beraber sen diğerini paylaşırsın.
Hayır sen paylaş, beni etiketle.
Ha tamam ben paylaşayım.
Evet daha mantıklı. Hadi.
Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Dur telefonu.
Hadi yürüyün. Yürüsenize.
Yürüyoruz ya.
Bardak yerde bu arada. Birinizin bardağı yerde yani.
Hadi yürüyün ya.
Yürüyoruz işte.
Çocuklar yediniz mi? Hadi çıkalım.
Bence de çıkalım. Ben çok heyecanlıyım.
Ee, ablacığım sen bebeklere bak. Altlarını değiştir, üstlerini giyindir.
Ya gene bana kaldı ya bunlar.
Ee, görüşürüz. Hadi çocuklar çıkalım.
Hadi görüşürüz.
Tamam anne.
Ben karnemi alıp geleceğim diyeceğim ama gelemeyeceğim.
Çocuklar çıkın siz, ben şey yukarıdan çant...
Anahtarı mı alacaksın?
Evet evet.
Tamam hadi çıkalım biz.
Çantamda da anahtar, onu alıp geleyim. Biz gidelim.
Yürüyün be.
Gelsenize.